Herkese selamlar gençler. Ben Mikail Hoca, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi kitabımızdaki yüz altmış beş yüz altmış yedi sayfa aralıklarındaki mantık konusunun ödev testlerini çözeceğiz. Çünkü size mantığı vermiştik arkadaşlar biz. Mantığı anlattık ve ilk parçasını anlattık. Ve şimdi ödev testlerini çözdünüz. Çözemediğinizi benden dinleme sırası geldi arkadaşlar. Ha, dilerseniz çözseniz de çözemezseniz de hepsini benden dinleyin. Ama mutlaka benden önce bir çaba harcamanız gerekiyor. Kesinlikle ben işte ne bileyim konu anlatımını dinledim ya bunu da izleyeyim geçeyim demeyin asla bak. Böyle bir öğrenme olmaz arkadaşlar. Öncelikle kalemi eline al-, elinize alacaksınız. Mutlaka ve mutlaka kendiniz vakit harcayacaksınız. Daha sonra benden dinleyeceksiniz. Çözseniz de çözemeseniz de hepsini benden o zaman dinleyin. Ama önce siz mücadele edeceksiniz, tamam mı? Sonra arkadaşlar mantığın ikinci parçasını anlatacağız. Başta da söylediğim gibi çok zor bir konu değildir. Sorusu mutlaka geliyor son yıllarda. Artı bir net cepte arkadaşlar. Hadi bakalım geçelim, ödev testlerini temizleyelim şimdi. Evet, diyor ki arkadaşlar bize aşağıdakilerden hangisi bir önermedir? Tembel olma değil. Hoş geldiniz değil. iki üzeri beş eşittir beşin karesi demiş. Evet arkadaşlar bu doğru ya da yanlış bir hüküm bildiren bir ifadedir ve bu bir önermedir. Bakın şunlar soru cümlesi, hayret cümlesi, bunlar arkadaşlar önerme değildir, tamam mı? Pekala, şimdi aşağıdakilerden hangisi bir önerme değildir demiş. Şimdi burada üç artı dört eşittir beş diyor arkadaşlar. Bir hüküm bildiriyor. Bu bir önermedir. Bak bu önerme. Şimdi bu da bir önermedir. Bir hüküm bildiriyor. Bu bundan küçük eşittir diyor bakın. Ee, şimdi İstanbul'da olmak isterdim diyor arkadaşlar. Bu önerme değildir. Yani bir hüküm bildirmiyor. Bir istek bildiriyor burada. En küçük tam sayı sıfırdır mesela, bu bir önermedir arkadaşlar. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derecedir, bir önermedir. Doğruluğu ya da yanlışlığı önemli değil. Bir hüküm bildirmesi lazım. Bu böyledir, şu şöyledir diye bir hüküm bildirmesi gerekiyor. Peki üçüncüsü beş önermenin doğruluk değeri için kaç farklı durum vardır? Ne diyorduk biz? iki üzeri beşten otuz iki farklı durum vardır diyeceksiniz. Peki dördüncü soru, n eksi bir tane önerme için iki yüz elli altı farklı doğruluk değeri varsa n kaçtır? iki üzeri n eksi bir eşittir iki yüz elli altı ise o zaman bu iki üzeri kaç demektir arkadaşlar? iki üzeri sekiz demektir. N eksi bir eşittir sekiz ve n eşittir buradan at o tarafa dokuz yapacaktır. Yani n buradan dokuzdur dersiniz. Şimdi gelelim beşinci sorumuza. beşinci soruda bize demiş ki yukarıdakilerden kaç tanesi yanlıştır diyor arkadaşlar. P veya P, P'dir, doğrudur. Tek kuvvet özelliği vardı. P veya bir demiş arkadaşlar. Bakın veya toplama gibi olduğu için P'nin yerine ne gelirse gelsin bir tanesi bir ise kesinlikle sonuç birdir. Ve doğrudur arkadaşlar bu. P veya Q demekle Q veya P demek aynı şeylerdir. Evet doğru, yer değiştirebilirdi.
P veya sıfır arkadaşlar P'dir. Evet, bu da doğru. Şimdi toplama gibi düşündüğünüz için arkadaşlar burası sıfır olduğu için P çıkacaktır yani sonuç olarak. Dolayısıyla burada kaç tanesi yanlıştır? Yanlış yok arkadaşlar. sıfır tane yanlış vardır burada. Yanlış yok. Peki gelelim altıncı soruya. Demiş ki arkadaşlar yukarıdakilerden kaç tanesi doğrudur diyor bana. bir veya bir. Doğru. Veya toplama gibi düşündüğünüz için sonuç birdir. bir veya sıfır. Evet, bu da doğru. sıfır veya sıfır birdir arkadaşlar. Yanlıştır, yanlış söylemiştir. sıfır veya sıfır bir değildir. sıfır olması gerekiyordu. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla bu yanlıştır. Peki sıfır veya bir birdir. Doğru, toplama gibi düşünüyorsunuz dedik. Peki şimdi P veya Q veya R, P veya Q veya R, bakın üçü ikisi de veya olduğu için ifadelerin bu parantezin yerinin önemi yok demiştim ben size. Birleşme özelliği diyorduk. Bu da doğrudur. Kaç tanesi doğrudur? bir, iki, dört, beş. beş tanesi doğrudur arkadaşlar. Cevabınız beştir. Hayır, özür dilerim. dört tanesi doğrudur. dört tanesi doğrudur. Cevabınız D'dir. Gelelim yedinci soruya. Şimdi yedinci soruda demiş ki P veya Q işte veya bunların hepsini yazmış. Hepsinin arasında veya var arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz. Bileşik önermesine denk olan önerme aşağıdakilerden hangisidir? Bak abi şurası sıfır mıdır? Evet. Burası birdir. Burası birdir. Veya olduğu için toplama gibi düşünüyordunuz değil mi? Peki şimdi bakın şimdi P veya Q var. Tamam. Veya bakın burası bir çıktı. Burası bir çıktı. Burası sıfır çıktı. Yani herhangi ikisine parantez koyun fark etmez. Bakın burası nedir? Yine birdir. bir veya bir yine birdir. P veya Q veya bir olmuştur arkadaşlar burası. Bakın şunun ne olduğunun önemi yok. Burada bir tane bir varsa veya bağlacında bir tane bir varsa sonuç birdir. Tamam mı? Çünkü toplama gibi düşünüyorsunuz. Yani bu sıfır da olsa bir de olsa fark etmez. Sonuç birdir diyeceksiniz. Cevabınız B. Şimdi gelelim sekize. Bak ve bağlacını gösteriyor bize. P veya P P'dir. Evet doğru arkadaşlar. Çarpma gibi düşünüyorsunuz. Tek kuvvet özelliği vardır burada. İkisi sıfır da olsa sıfırdır. İkisi bir olursa birdir. P veya bir birdir arkadaşlar. Hayır, yanlıştır. Burayı yanlış söylemiş. Çünkü P ve şey e, P ve bir. Yukarıda da veya dedim galiba. P ve P. Aşağıda da P ve bir. Çarpma gibi düşündüğünüz zaman P ile birin çarpma arkadaşlar birdir. Ya şey e, P'dir. bir değildir. Yani bunun sonucu P olmak zorundadır. Bu sebeple arkadaşlar ikincisi yanlıştır. Çarpma gibi düşündüğünüz için bir ile P'yi çarpınca P yapar. Tamam mı? Peki şimdi ve bağlacında yer değiştirebiliyordu. Değişme özelliği vardı. Bu doğrudur. P ve sıfır P değildir, sıfırdır arkadaşlar. Bakın çarpma gibi düşünün. Sıfırla bir şey çarpınca sıfır olur. Bunun gibi düşüneceksiniz. Mantık bu, tamam mı? Peki bize ne demiş? Kaç tanesi kesinlikle doğrudur? bir ve üç. iki tanesi kesinlikle doğrudur arkadaşlar. İlk testimiz bu. Kolay bir testi. Özellikleri içeriyor genelde. İkinci testimize geçelim. Hadi bakalım.
Şimdi burada vermiş önermelerin doğruluk değerlerini gençler. Şimdi P ve Q veya R'nin değili ve Q'nun değili önermesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tamam, yerine koyalım bakalım. Şimdi P birdi. bir ve Q dediğiniz sıfırdı. Evet. Veya R'nin değili yani sıfırın değili birdir ve Q'nun değili yani sıfırın değili birdir. Yerlerine yazdınız. P ve sıfır çarpma gibi düşündüğünüz sıfır, bir ve bir. Şimdi bir ve sıfır sıfır, bir ve bir arkadaşlar çarpma gibi düşündüğünüz bir. Arada veya bağlacı var. bir veya şey sıfır veya bir nedir? birdir diyorsunuz. Toplama. Toplama gibi düşündüğünüz için sonuç bir oluyor. Tamam mı? Peki şuna gel. Ne demiş bize? Q'nun değili ve P veya Q bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Dağıtalım. V'nin veya üzerine, veya'nın da V üzerine dağılma özelliği vardı. Dağıtıyorsun bunu. Dağıttın. Bak Q'nun değili ve P. Peki. Şimdi dağıttık. Veya dedik. Veya dedik. Tamam mı? Q'nun değili ve Q. Bu şekilde. Önce P ile daha sonra Q ile. Peki şimdi Q'nun değili, Q'nun değili veya ve Q ne demektir? Sıfır demektir. Çünkü neden? Bunlardan biri bir ise biri sıfırdır. Çarptığınız anda sıfır. Tamam mı? Bu gibi düşünüyorsunuz. Peki arada veya var. Toplama gibi düşünün. Q'nun değili ve P oldu bunun sonucu. Yani bu sıfırın bir önemi kalmadı. Sonuçta Q'nun değili ve P dediğimiz ifade işte bizim en sade halimizdir. Yani D şıkkıdır cevabınız. üçe bakın şimdi. Bileşik önermesinin aşağıdakilerden hangisine denktir demiş. Tamam, bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın. P veya P, P ve Q var burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dışarıda da bir tane P var gördüğünüz gibi. Şimdi bunu içeriye dağıtsam ne gelir? Bak bunu içeriye dağıttığım zaman çok bir şey gelmeyecek aslında arkadaşlar. Yani yine burada çevirmeniz gerekecek bazı şeyleri. Bir dağıtalım, hani ne olduğundan bahsetmeye çalışıyorum size. P veya P. İçeriye böyle dağıttınız. Arada V bağlacı var. P veya Q dediniz. Burada da en dışta da V bağlacıyla P'yi bağladınız örneğin. Peki arkadaşlar, P veya P yine P demektir. Bu sefer P ve P ve P veya Q oldu. Dışarıda da bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi P var. Değil mi? P var. Dışarıda da P var. Peki şimdi şöyle düşünün ki arkadaşlar bakın. Şu V, şu da V olduğu için şu dıştaki köşeli parantez bir şey değiştirmiyor. Siz bunu şöyle yapabilirsiniz. P V, P, V, P veya Q diye yazabilirsiniz. Köşeli parantez arkadaşlar, şu köşeli parantez, bakın maviyle çizdiğim parantez bir şeyi değiştirmeyecektir. Ya bu parantezi bak şunlar aralarda V olduğu için, yani bakın şu, bak şu aktör, şu aktör ve şu aktörün arasında bu yeşille boyadığım ikisi de V olduğu için bunlar kendi aralarında yer değiştirebilirler. Ben de yer değiştirdim kendi aralarında. Kendi aralarında yer değiştirdim. Şimdi köşeli parantezi buraya koy. İstersen diğer tarafa koy. Fark etmez. Şimdi P ve P, P demektir. P ve P, P demektir. O zaman P ve P veya Q oldu. Şöyle oldu. Tamam mı? Şimdi buradan bak dikkat edin. P ve P, P demektir. Ve P veya Q oldu. Bakın şimdi. Şimdi sizle bir ispat yapacağız. Bunun sade halini öğreneceğiz. Bakın nasıl? Şöyle arkadaşlar. Şimdi P, V, P veya Q. Şimdi bunun sade hali ne demek istiyorum? Bak nasıl bir şekil var burada? V ile veya var. Ve iki tanesi aynı. İkisi de P. Ha, burada veya olmuş, burada V olmuş. Bir şey değişmeyecek. Bakın şimdi bir ispat yapacağız şimdi. Ben P'ye bir desem, şuna sıfır desem ne çıkar? P'ye bir dedim, Q'ya sıfır dedim. Ne çıkacak bakalım. bir veya sıfır ne yaptı? bir yaptı. bir ile bir de yine bir yaptı. Peki P'ye bir dedim. Buna bir dedim. Sonuç yine bir yaptı. Peki P'ye sıfır dedim. sıfır dedim. Q'ya da sıfır dedim. Sonuç sıfır yapar. Peki P'ye sıfır dedim. P'ye sıfır dedim. Q'ya bir dedim. Sonuç yine sıfır yapar. Yani çıkanlara dikkat ettiğiniz zaman P'nin aynısı. O aynı olanın aynısı çıkıyor arkadaşlar. Yani burası ne çıkar? bir çıkar. O zaman biz buradan şöyle bir sadeleştirme yönteminden bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki arkadaşlar, bakın bu sadeleştirme yöntemini çok iyi dinle. P, V dedim ki P veya Q. İstersen dışarıda veya olsun fark etmez. P veya P ve Q fark etmez. Dışarıda veya olsun fark etmez. İkisinde de hangisi aynıysa o çıkıyor. Yani P. Yani P çıkıyor. Tamam mıdır? Yani dolayısıyla cevabınız buradan arkadaşlar nedir? P'dir diyeceğiz. Şurası P olacaktır diyeceğiz. Bir yazmışım ama yanlışlıkla P olacaktır diyeceğim. Yani cevabımız A'dır. İkisinde de P olduğu için sonuçta da P'dir. Bak ispatını burada yaptık. Sebep bunlardan geliyor arkadaşlar. Ve demek ki arada bir ve bir de veya olunca Bir veya ya da bir de ve olunca. Hani hangisinin sırası önemli değil. İster önce ve sonra veya gelsin. İster önce veya sonra ve gelsin. İki tane aynı olan hangisi ise odur cevap. Bu bunun sadeleştirilmiş halidir. Tamam mı? Unutmayacağız. Peki şimdi dördüncüye gelelim. Bize demiş ki böyle bir şey vermiş. İfadesinin en sade biçimini soruyor. Tamam. Şimdi P ve R var burada. Burada da işte P ve Q veya R'nin değili var. Şimdi öncelikle şunu içeriye bir dağıtayım arkadaşlar. Şöyle ne gelecektir bir bakalım. Yani dışarıda da ifadeler var. Ne gelecektir bir bakalım şimdi. Şimdi bak dikkat ederseniz P ve Q arada veya var. Arada veya. Daha sonra P ve R'nin değili. R'nin değili. Peki burada da veya var. P ve R. Şu. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben hani bunu dağıttığım zaman şu parantezin, şu köşeli parantezi dağıtınca şurası geldi. Burası geldi. Ve böylece hepsinin arasında veyalar var. Bak dikkat ederseniz hepsinin arasında gördüğünüz gibi veyalar var. Veyalar. Herhangi ikisine öncelik vermek sonucu değiştirmez arkadaşlar burada. Bu da veya, bu da veya. İster sol ikisine öncelik var parantezleme yaparken, ister e, ister sağ ikisine öncelik var, ister sol ikisine öncelik ver. Fark etmez. Şimdi ben burada sağ ikisine öncelik vermek istiyorum. Şimdi şunu sildim. Bakın şöyle diyorum ben. Şuna öncelik verdiğimi düşünün. Şöyle dedik, tamam mı? Ve burada da dikkat ederseniz P ve R'nin değili veya P ve R. Bak P V'nin parantezine alırsam P V içeri dağılmış gibi düşünürsünüz. R'nin değili veya R, bunu böyle yazabilirsiniz. Çünkü bak dağıt içeriye, bunun aynısı gelecektir. Şu gördüğünüz ifade R'nin değiliyle R, biri bir ise biri sıfırdır. Arada V veya varsa burası kesinlikle birdir. bir ile P'nin çarpımı kesinlikle P'dir. Çarpma gibi düşünün. O zaman sol taraftaki, bak sol taraftaki P ve Q duruyor ve veya dedik, veya dedik. Burada da bir tane ne var? P var. Yani sağ taraf şurası P çıktı. Bu benim sarıyla boyadığım yer gördüğünüz gibi P çıktı. Peki ben yukarıdaki sadeleştirmede ne anlatmıştım arkadaşlar? Bakın V var, veya var, değil mi? Şimdi parantezin içinde V var, dışında veya var. İsterse içinde veya dışında V olabilirdi. İki tanesi aynıysa P, P, bu ikisi aynıysa bu çıkar. Yani P çıkar cevabınız. Yani buradan nedir? Adana'dır diyeceğiz.
beşe gelelim. Demiş ki bak P ve Q'nun değili önermesine denk olan önerme aşağıdakilerden hangisidir? De Morgan kuralı arkadaşlar. Bak bu değil içeriye dağıldığı zaman P'nin üstüne ve Q'nun üstüne gelince aradaki işaret ne oluyordu? Ters dönüyordu. Bu bir özellikti arkadaşlar. Bunu bilmeliyiz kesinlikle. Yani cevabınız E'dir. Peki altıncıya gelelim. Bize demiş ki P ve Q ve R önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Tamam. Yani bunun tepesine şöyle değil yazdığınızı düşünün. Bu değil içeriye dağıldığı zaman yani şu parantez e, parantez P veya Q'nun üstüne değil geldi. Bir de R'nin üstüne değil geldi. Şu aradaki işaret şöyle ters döndü. Şöyle oldu. Hatta arkadaşlar şu değil, yani sol taraftaki değil de bu parantezin içine dağılabilir. Dağıttığınız zaman arkadaşlar bu parantezin içine dağıldığı takdirde şöyle olur. P'nin değili ve Q'nun değili olur. Veya burada da R'nin değili var. Yani şıklara baktığımız zaman bu mümkün mü? Evet. E şıkkında verilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki yedinci soruya geliyoruz. yedinci soruda P'nin değili veya bir ve Q'nun değili veya sıfır önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi veya olunca bu bir ise arkadaşlar kesinlikle sonuç birdir sol tarafta. Arada ve var. Veya olunca bu sıfır ise arkadaşlar diğeridir. Çünkü toplama gibi düşünüyorsunuz. Sıfır toplama da etkisiz. Yani Q'nun değili. Bunun ben tekrardan neyini alacağım? Değilini alacağım. Peki bir arada ve bağlacı varsa çarpma gibi düşünüyorsunuz. Bu ikisini çarptınız. Q'nun değili. Üstünde de değil var. Değilinin değili kendisidir. Yani cevabınız Q'dur diyeceksiniz. Peki sekize geldik. Demiş ki P ve Q'nun değili veya P ve Q önermesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın P'nin değili içeriye dağ şey P içeriye dağılmış. Ne ile dağılmış? Ve bağlacıyla dağılmış. Onun parantezini aldığınız zaman bak dışarıya çıkardığın zaman Q'nun değili veya Q olur burası. Peki Q'nun değili veya Q dediğimiz toplama gibi düşünüyorsunuz. Biri bir, biri sıfır olsa toplamı kesinlikle bir. Ve P ve bir oldu. V'yi çarpma gibi düşündüğünüz zaman bir ile bunu çarptığınız zaman sonucunuz P oldu. Yani cevabınız arkadaşlar Ceyhan'dır diyorsunuz. Ve son testimize geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet demiş ki arkadaşlar bak ilk sorumuza, yani ödev testi üçün ilk sorusu. Gelin bakalım, diyor ki bak P'nin değili neymiş? Q ve R bileşik önermesi Q veya R şeklinde gösterilir demiş. Q ve R bileşik önermesi Q veya R şeklinde gösterilir. P'nin değili buymuş. Q da on dört artı bin dört yüz on dört toplamı bin dört yüz yirmi üçten farklıdır demiş. Şimdi arkadaşlar bir defa P'nin değili yanlış bir önerme. Çünkü neden? Q ve R bileşik önermesi böyle gösterilmez. Böyle gösterilmediği için P'nin değili denen ilk baştaki bu önerme yanlış bir önermedir. Bunun değeri sıfırdır, doğruluk değeri.
Peki şu on dört ile bin dört yüz on dördün toplamı bin dört yüz yirmi üçten farklı olduğu için bu önerme doğru bir önermedir. Q önermesinin doğruluk değeri birdir. Tamam, şimdi bu verilenleri yerine yazdığımız zaman arkadaşlar P'nin değili sıfır ise arkadaşlar P buradan nedir? P buradan birdir. O zaman bir ve bir, Q eğer bir ise Q'nun değili sıfırdır. Dolayısıyla bunları çarptığınız takdirde sıfır yapar zaten arkadaşlar. Çünkü ve bağlacı var hepsinde. Hepsi ve bağlacı olduğu için çarpılıyor. Çarpıldığı zaman sıfır gibi düşünüyorsunuz, tamam mı? Evet, ikinci sorudayız arkadaşlar. Demiş ki bak, bir okulun on ikinci sınıfta okuyan Aslı, Barış ve Cem isimli üç arkadaştan biri A, biri B, biri C sınıfındadır. Bu arkadaşların sınıfları ile ilgili P önermesi diyor ki Aslı A sınıfında değildir. Q önermesi Barış B sınıfındadır demiş. R önermesi Cem B sınıfındadır demiş. Bu önermeler veriliyor ve bu önerme doğru olduğuna göre, yani P ve Q veya R'nin değili neymiş? Doğruymuş. Doğru olduğuna göre Aslı, Barış ve Cem'in sınıfları sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Tamam. Şimdi bu doğruysa arkadaşlar, bu bir ise bak ve bağlacı olduğu için bu da birdir. Bu da birdir. P birdir. Peki Q veya R'nin değili bir ise Q veya R sıfırdır. Eğer bu sıfırsa Q da sıfırdır, R de sıfırdır. O zaman bu bir, bu sıfır, bu sıfır. Şimdi demek ki Aslı A sınıfında değilmiş. Doğruymuş yani. Barış B sınıfındadır demesi yanlış. Demek ki B, Barış B sınıfında değilmiş yani. Bak Barış'ın B sınıfında olması yanlış, yanlışmış. Cem B sınıfında değildir diyor. Cem B sınıfındadır, sınıfında değildir derken yanlış bir şey söylemiş. O zaman diyoruz ki biz bak Aslı, Barış ve Cem. Cem demek ki B sınıfında. Cem'in yeri burası. Çünkü Cem B sınıfında değildir demekle yanlış söylemiş. Onun için demek ki Cem'in B sınıfında oluşu doğrudur. Tamam mı? Peki diyor ki Aslı A sınıfında değildir diyor. O zaman Aslı ya B'dedir ya da C'dedir. O zaman B'de Cem varsa Aslı demek ki arkadaşlar nerede? C'de oluyor. Tamam. Peki Barış B sınıfındadır demekle yanlış söylemiş zaten. Ee, Barış B sınıfındadır demekle yanlış söylemiş. Demek ki Barış B sınıfında değil. Barış B'de değil zaten. B'de Cem var. C'de de Aslı var. Barış'a sadece A sınıfı kalıyor. Yani C A B oluyor arkadaşlar. C A B cevabınız E şıkkıdır. Peki şimdi gelelim üçüncüye. Üçüncüsü de bize demiş ki Şimdi Ali öğretmendir. Q'da da demiş ki arkadaşlar Elif doktor değildir. Önermeleri veriliyor. Şimdi P'nin değili veya Q bileşik önermesi yanlış olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Peki. Veya Q bu yanlışmış arkadaşlar. sıfır. Peki nasıl sıfır olabilir? Bu da sıfır olur. Bu da sıfır olur. Tamam mı? Peki o zaman P'nin değili sıfırsa P birdir. Q sıfır. Demek ki Ali öğretmen olması doğrudur. Demek ki arkadaşlar Elif doktor değildir demesi yanlıştır. Yani Elif doktor değildir demesi yanlıştır arkadaşlar. Şimdi Ali'nin öğretmen oluşu doğru. Q önermesi yanlış. Bu yanlış, bu doğru. Bakalım şimdi aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ali öğretmen değildir demiş. Hayır, Ali öğretmen olacak arkadaşlar. Şu değildirleri bir silelim. Ali öğretmen ve Elif doktordur. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Bu yanlış olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi? Yani bunun değili, bunun değili doğru olmuş oluyor. Ali öğretmen ve Elif doktordur. Tamam mı? Çünkü Elif'in doktor değildir denmesi yanlış bir şeyse demek ki Elif doktor olmuş oluyor arkadaşlar. Ali'nin öğretmendir denmesi doğruysa tamam, Ali öğretmen, demek ki Elif de doktor olacaktır. Cevabınız buradan B olacak. Tamam mı? Peki bu böyle. Sağ tarafa geçelim şimdi. Bakın şimdi diyor ki arkadaşlar bize P eksi birden, P önermesi şu. Eksi birden eksi bir en büyük negatif tek tam sayıdır demiş arkadaşlar. Şimdi eksi bir en büyük negatif tek tam sayı mıdır? Evet. Eksi bir arkadaşlar negatiftir e, ve tam sayıdır ve tektir ve en büyüktür. Öyle değil mi? En büyük negatif tek tam sayı. Bu doğrudur. bir. Bu önerme doğru bir önermedir. sıfır en küçük çift doğal sayıdır. Evet. Bu da doğru bir önermedir. Sayı doğrusunda sıfır sayısına uzaklığı iki birim olan sayıların çarpımı eksi dörttür. Şimdi sıfıra uzaklığı iki birim olan sayılar sıfır buradaysa biri eksi ikidir, biri de eksi ikidir arkadaşlar. Sıfıra olan uzaklığı, sıfır sayısına olan uzaklığı iki birim, bir ikidir, bir eksi dörttür. Çarptığın zaman eksi, şey, bir ikidir, bir eksi ikidir. Bunların çarpımı da eksi dört yapar. Evet, bu da doğrudur. Yani bunların üçü de doğrudur. Peki, şimdi verilen önermelere göre aşağıdaki önermelerden hangisi bu önermesine denktir diyor arkadaşlar bize. Bakalım, inceleyelim şimdi. Şimdi bakın P'ye bir dediniz. Ya da Q'nun değili sıfır ve R bir. O zaman burası sıfırdır arkadaşlar. sıfır ve bir sıfırdır. bir ya da sıfır farklı olunca bir oluyordu ya da da. Onun için bunun sonucu birdir. Bakalım hangisinin sonucu bir çıkıyor? İnceleyelim arkadaşlar.
Şimdi buna bir, buna bir deyince bunun sonucu sıfır çıkar. Buna sıfır ve buna bir deyince bunun sonucu sıfır çıkar. Bu sıfır, bu sıfır olunca bunun sonucu sıfır çıkar. Bu bir ve bu sıfır olunca sıfır çıkar. Bu bir ya da bu sıfır olunca sonuç bir çıkar. Evet, buna denktir arkadaşlar. Böyle diyeceksiniz. beşe geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın P, Q ve R birer önermedir. Şimdi P ve Q eşittir sıfır ise P'nin değili ve Q'nun değili birdir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim bak. Bunun değilini alsanız bir yapar değil mi sonuç? Yani P ve Q'nun değilinin bir olması lazım. Peki siz bu değili içeriye dağıttığınız zaman P'nin değili araya veya gelir. Q'nun değili bir olur. Yani arada ve olmaya devam edemez yani. İçeriye dağıttığınız zaman aradaki işaretin ters dönmesi lazım. Bunu döndürmemiş yani. Tersine alma, döndürmemiş. Bu doğru değil. Peki şimdi şuna gelelim. P ya da Q bir ise ya da bağlacında bir olması için farklı olması gerekiyor. bire sıfır, sıfıra bir gibi. sıfıra bir gibi. E şimdi ben P'nin ne olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. bir de olabilir, sıfır da olabilir. Pekala, P'nin ne olduğunu bilmediğim için P ve bir çarpma gibi düşündüğünüz için mesela ben P'ye bir desem bir ile bir, bir ve bir, bir olması lazım. sıfır olamaz yani. Onun için iki de daima doğru değildir. Peki üçe gelelim. P ve bir bir ise arkadaşlar biz bunu çarpma gibi düşündüğümüz için P kesinlikle birdir. P kesinlikle bir olduğu için buna bir verdiğiniz zaman Q her ne olursa olsun bir veya Q kesinlikle bir olur. Doğrudur. Peki eğer bu sıfırsa veya bağlacında bu da sıfırdır, bu da sıfırdır. O zaman P'nin kendisi birdir, Q'nun kendisi de birdir. Peki yerine yazdığımız zaman arkadaşlar buna bir dedik veya Q'nun değili sıfır oldu. Bu veya R eşittir bir midir? Evet birdir. Neden? bir veya sıfır birdir arkadaşlar. birdir. birdir veya geldiği için. bir veya R yine birdir. Çünkü veya toplama gibi düşünüyoruz. Yani dolayısıyla dört de kesinlikle doğrudur. üç, dört. üç, dört doğrudur diyeceğiz. Cevabınız E'dir. altıya geldik şimdi. altıncı soruda arkadaşlar bakın. Şimdi bu ifade bir ise işte P, Q, R önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tamam. Bak arada ve bağlacı varsa her ikisi de bir olmak zorundadır. Yani P ya da R'nin değilinin değili eğer bir oluyorsa arkadaşlar o zaman bunu silerim. Değili sildiğim zaman alttaki sıfırdır. Yani burası sıfırdır deriz. Peki aynı zamanda P'nin değili ve Q bu da bir olacakmış. Peki ve bağlacında bir oluyorsa P'nin değili bir olmak zorunda. Q da bir olmak zorunda. O zaman P'nin kendisi sıfırdır. Şimdi P sıfır Q bir. Peki siz P'ye sıfır verdiğiniz zaman buraya da sıfır vermelisiniz. Yani aynı olmalılar ki sonuç sıfır çıksın ya da bağlacında. O zaman R'nin değili sıfırsa R'nin kendisi birdir. O zaman P ne oldu? sıfır oldu. Q bir oldu. R bir oldu arkadaşlar. sıfır, bir, bir olacaktır. Yani cevabınız D şıkkıdır.
Böylece gençler ödev testlerini bitirmiş olduk. Bundan sonra mantık testinin ikinci kısmına geçeceğiz. Orayı anlatacağım ve sonra sizi yine ödevlendirmiş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde oturumlarımızı bitirerek gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.